Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu an derse hazırlanıyoruz arkadaşlar. Matematik dersi hazırlanıyoruz. Sınavına hazırlanıyorum. Daha var ama iki hafta falan var ama ben şimdi hazırlanıyorum. Şimdi başlayalım. O zaman bunu çıkarmamı istemiş. üç farklı gol test, sayılar ve nicelikler iki. Ben de ben böyle bir video çekmek istemiyorum da önerdiler bana. Şimdi bakalım. Sayılardan hangisinin uzunluğunun santimetre cinsinden ifade edilmesi daha uygundur? Şimdi santimetre diyor. O zaman kalemin boyu olabilir. Binanın yüksekliği olamaz arkadaşlar. Metreyle çok uzunsa bilmiyorum, kilometreyle olabilir belki. Bu kilometreyle Ay ve dünya arası uzaklık yani çok fazla olur. Kilometreyi bile geçer hatta. Kilometreyle olur da yani kilometreyi bile geçer. Kalemin boyu olur büyük ihtimal arkadaşlar. Şimdi iki sorumuza geçelim. Bir okul bahçesinin çevresinin hangi uzunluk birimiyle ölçülmesi daha uygun olur? Bir okul bahçesinin çevresinin hangi uzunluk birimiyle ölçülmesi daha kolay olur? Bakalım. Okul bahçesinin çevresinin hangi uzunluğu diyor. Milimetre olamaz bir kere arkadaşlar. Kilometre de olamaz. Olabilir mi? Olamaz. Santimetre hiç olmaz. Metre olur bence arkadaşlar. Yani benim düşüncem bu. Cevapları kontrol edeceğiz. Hmm, bakıyoruz. Asırlardan hangisi bakın yanlıştır? üç kilometre üç bin metre. Ee, üç kilometre şuraya hemen yazalım. Hektometre önce mi geliyordu ya? Bir saniye. Kafam karıştı. Ha, evet, hektometre önce geliyordu. Hektometre, desimetre, metre. Tam tersi arkadaşlar. Yanlış yaptım. Arkadaşlar bu arada soru son en sonunda videonun en sonunda size bir soru soracağım. Onun sebebini yorumlara yazmanızı istiyorum. Ben çözemediğim değil ama. Bakalım ne anlamışsınız diye çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Desimetre neydi arkadaşlar? Desimetre, santimetre, çıkmıyor. Milimetre. Bize hocamız şöyle bir şey öğretmişti arkadaşlar. Şöyle bir kısaltma. Kamile Hanım Damda. Çok garip biliyorum. Mehmet dayım Samda merhaba ve merhaba. Altına yazıyorum ama ya, normalde. Böyle bir kısaltma öğrenmişti arkadaşlar. Siz de aklınıza tutun. Kilometre, hektometre. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, da, desimetre, santimetre, milimetre. Bunun kısaltması da şudur arkadaşlar. Kamile hanım, Kamile kilometre, hanım hektometre, damda de, dekametre, Mehmet metre, dayım desimetre, Samda santimetre, merhaba merhaba milimetre. Şimdi yapabiliriz. üç kilometre diyor. Hatırlarsanız arkadaşlar aşağı doğru inerken her zaman ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? üç ile ay on ile üç ile ne alaka? Çarpıyorduk arkadaşlar. Aşağı doğru inerken, ay yukarı doğru çıkarken yukarı doğru çıkarken ise arkadaşlar onunla bölüyorduk. Şimdi yapalım. Kilometre üç kilometre diyor. üç bin metre. Bakalım bir, iki, üç. üç bin üç yüz otuz üç, evet. Doğrudur. Arkadaşlar kafam karıştı. Bunları sorularını kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bu doğru. Doğru diyoruz buna. iki virgül üç santimetre yirmi üç milimetredir diyor. Doğrudur. bir desimetre yüz milimetre. Bakalım bir, on, yüz. Hayır, yanlış. Sıkımızı bulduk ama sakın böyle bir şey hata yapmayın arkadaşlar. Bu buldunuz diye hemen sıkı işaretlemeyin. Yani vaktiniz yani çıktan eminseniz yapın. Vaktiniz fazlaysa yap, yani yapabilirseniz yap, böyle yapmayın ama. Şöyle yapalım. Bunu işaretledim ama bunlara da bakacağız. Bakıyoruz. iki virgül on dört kilometre yirmi bir, bir, yirmi bir bin dört yüz desimetre diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz. yirmi bir bin e, kaç kilometre? Doğrudur arkadaşlar. O zaman cevap S'dir. Bir desimetre bin milimetre olmaz arkadaşlar. Au. Tamam, yapabiliriz.
Kontrol edeceğiz arkadaşlar bu arada. Şimdiden aklınıza kazımayın, bir şey yapmayın da. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. dört kilometre dört bin metre. Bakalım. dört kilometre. Tamam. dört yüz kırk. Bu da dört. Bu yüzden ya gene aynı hatayı yaptım. Bu doğru. Şimdi bu doğru. Tamam. iki yüz on iki milimetre sıfır virgül iki yüz on iki metre. Bunu bunu bir atlayalım arkadaşlar. yedi yüz doksan santimetre yedi virgül dokuz santimetre. Ay metre yanlış oldu. Şimdi bakalım. Santimetreden basıyoruz. Ha, yetmiş dokuz yedi virgül dokuz sıfır virgül iki mi oluyordu? sıfır virgül yetmiş dokuz mu oluyordu? Bunu da bir atlayalım. on dört virgül yirmi altı. Evet, bu doğru. Bu doğru. Bu doğru. Bu yanlıştır arkadaşlar. Tam tersi aslında. Bu doğru. Bu yanlış. Bu doğru. Bu da doğru. Galiba yani. Ya bak. Hızlı çözüyorum biraz. Bir futbol sahasının uzunluğu yüz beş metre olduğuna göre aynı sahanın uzunluğu kaç santimetredir? Ha. yüz beş metre. bin beş bin bin beş bir dakika ya. Bu olamaz. Bu hiç olamaz. Desimetre diyormuş. Bu belki olabilir arkadaşlar. Hatta belki belki yok bu.
bin beş yüz, yani bin beş, yüz beş, bin elli. Bu yüzden tam olarak bu olur. Şimdi geliyoruz. Bir masanın uzunluğu bir nokta kırk yedi metredir. Bu uzunluk kaç santimetredir? Bakıyoruz. on dört virgül yedi, yüz kırk yedi, bin dört yüz yetmiş, bin dört, on dört bin yedi yüz. Hmm, arkadaşlar ne olabilir? Santimetre. yüz kırk yedi olmaz. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu olur. Kesinlikle bu olur arkadaşlar. Ha, bunu yapmışım. Şöyle yaptım. yirmi dört milimetre uzunluğu kaç metredir diyor. on iki virgül dört arkadaşlar. Çünkü metre olamaz boyu. bir metre yirmi dört santimetre mi olacak? Olamaz. Bu da olamaz. Bu da olamaz. Ha, bu olabilir. Bu arkadaşlar. Yanlış yapmışım. İki yer yaptım. Ne diyor? Erciyes'te Kaş, Kayseri ilimizde. Bundan yüksekliği üç bin dokuz yüz on yedi metre olan volkanik bir dağdır. üç bin dokuz yüz on yedi metreymiş. Buna göre Erciyes Dağı'nın yüksekliğinin kilometre cinsinden ifade edişi, edilişi aşağıdakilerden hangisidir? üç bin dokuz yüz on yedi bayağı fazlaymış ha. Hmm. Bu olamaz zaten. Bunu geçiyoruz. dokuz yüz on yedi, üç bin dokuz yüz on yedi. Bu da olamaz. Kilometre cinsinden diyor. Bu kadar da abartılı olamaz.
Budur arkadaşlar, budur. Yukarıda boy uzunlukları verilen kişilerin boyu en kısa olan kimdir? Ahmet'e bakalım. Bir dakika. Ahmet bir virgül seksen altı santimmiş arkadaşlar. Ee, Mustafa bir yetmiş altıymış arkadaşlar. Volkan bir yetmiş üç arkadaşlar. Tolga da bir seksen arkadaşlar. En uzun Tolga'dır her zaman. Ama o zaman direkt Tolga'ya geliyoruz. En kısa. En kısa diyor arkadaşlar. Şimdi Tolga gitti. Ahmet de gitti. Volkan kaçmış? bir yetmiş üçmüş. O zaman Volkan'dır. Çünkü Mustafa kaçmış? bir yirmi, bir yetmiş altı. Arkadaşlar kafam karışıyor. Tamam. Yani bu sayfadan birkaç soru çözüp bitirelim arkadaşlar. Ödül soruyu, yani ödülsüz soru da. Neyse arkadaşlar, o zaman devam gelecek. Ee, buradan on soru bir şey oldu arkadaşlar. on üç dakikada on soru bayağı az. on dört olacak. Yavaş gittim size anlata anlata. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öyle. Bay bay.